Okullarda akran zorbalığı son yıllarda belirgin şekilde arttı. Dijital ortamların kullanımıyla bu davranışlar daha görünür hale geldi.
Akran zorbalığının şampiyonların lisesine dahi sıçradığı iddiası gündeme bomba gibi düştü. Okullarda artık sadece ders zili değil, adeta tehlike çanları çalıyor.
Benim de zamanında akran zorbalığına uğramışlığım var.
Evdeki her şey çocuğun hayatını sonuçta bir tarafından etkiliyor. Bu okul başarısı olarak olabilir, arkadaşlarının tavrı olabilir, evde gördüğü bir şiddeti okula yansıtabilir.
Fiziksel zorbalık yetmiyormuş gibi dijital mesajlar, gruplar, listeleme ve hedef göstermede zorbalığın bir parçası haline geldi.
Teknolojinin gelişmesiyle beraber akran zorbalığının çeşitleri, şekli de değişiyor.
Bence artık fizikiden çok sosyal medyada, yani dijital zorbalık daha ön plana geçmeye başladı. Dijital olarak yapmak çünkü daha kolay. Çok gecenin bir saati telefonunuzu alıyorsunuz, iki kelime yazıyorsunuz ve bitiyor. Fiziksel için aslında daha güçlü olmak lazım. Fiziki güce gerek yok aslında artık.
Akran zorbalığı ile mücadelede okullar, aileler ve öğretmenler ortak sorumluluk taşıyor.
Eğitim öncelikle ailede başlar. Ailelerin çocuklara verdiği eğitim her şeyden önce.
Dünyada yaygın olan akran arabuluculuğu programları öğrencilerin çatışmaları şiddete başvurmadan çözmesini sağlıyor. Dijital ortamlarda artış gösteren zorbalığın önlenmesi için okullarda daha etkin güvenlik ve takip mekanizmaları gündemde.
Okulların özellikle danışmanlık ofislerinin bu durumda bize çok yardımcı olması gerekiyor. Belki bunların sayılarının artırılması, öğretmenlerimize verilen eğitimlerin artırılması bu konuda bize destek olacaktır diye düşünüyorum.